Kartal. Söyle bana. İskender niçin insan içine çıkamıyor? Utancından değil mi? Utanıyor. Ama yiğidi öldür hakkını yeme. İskender geleneklerine bağlı adamdır. Cenazesini yerde bırakmaz. Ama cenazeyi kaldırmak sahibinden çok yakınlarına düşer. Onu da bilir. Bak Kartal, bak o gördüğün araba catering arabası. Ağzına kadar yiyecek içecek dolu. Gelen giden için, fakir fukara için, yesin doysun diye. Bak bir araba dolusu hoca getirdim. Çık hocam çık. Nefesi kuvvetlilerden. Rahmetlinin ruhu şad olsun diye. Ha, belediyeyle de konuştum. Ona böyle çok güzel bir mezar yeri ayarladım. Boğaza nazır. Rahmetli yıllarca duvara baktı ondan. Ha bir de İskender. Duyuyorsun değil mi? Niye saklanıyorsun? Gelsene aşağıya.
Ulan ben seni şimdi...
Haklıyken haksız duruma düş.
Haklı ya da haksızı da...
Aa, İskender amca Allah aşkına.
Niye inmiyorsun aşağı İskender? Neden korkuyorsun? Ah. Balkan. Ona siyah granitten bir mezar taşı hazırlattım. Kara bahtına şey olsun diye.
Şovun bitti mi Barbaros Bey? Cenazemiz 2 gün sonra Alpan köyünden kalkıyor. Helalleşecek çok meselemiz var.
Orada olacağım.
Ver silahımı.
Lan! Lan! Al lan şunu.
Gitmiyor muyuz hala?
Sonra.
Ne demek sonra? Benim bugün gitmem gerekiyor. Söz vermiştin.
Sesini yükseltme.
Kimin sözüne inandım ki ben? Tam bir gerizekalıyım.
5 dakika sonra Yaman götürecek seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.